Seçimi resmi olmayan sonuçlar itibariyle kazanan Sayın Tufan Erhürman'dır. Cumhuriyetçi Türk Partisi adayı.
Kuzey Kıbrıs'ta düzenlenen seçimlerde Türkiye'deki iktidarın desteklemek için seferber olduğu UBP adayı ve mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ağır bir yenilgiye uğradı. Ana muhalefetteki CTP'nin adayı Tufan Erhürman seçimi ilk turda açık farkla kazandı.
Tufan Erhürman. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman.
8 adayın yarıştığı ve katılım oranının %65'e yaklaştığı seçimde resmi olmayan kesin sonuçlara göre Tufan Erhürman oyların %62,76'sını, Ersin Tatar ise %35,81'ini aldı. Seçim sonuçları AKP ve MHP'nin Kuzey Kıbrıs'ta Ersin Tatar eliyle yürüttüğü politikaların halkın büyük bölümü tarafından benimsenmediğini ortaya koydu. Seçimi etkileyebilmek için kampanya boyunca Süleyman Soylu, Hulusi Akar gibi siyasetçilerin yanında eski futbolcu Mesut Özil ve şarkıcı Yavuz Bingöl gibi isimleri adaya gönderen Cumhur İttifakı ağır bir yenilgi aldı.
Ersin Tatar Cumhurbaşkanımıza destek için geldim. Ersin Bey Kıbrıs Türk'ü için çok önemli. 19 Ekim'deki seçimlerde de kendisinin yanında olmak istedim. Bir de şarkı yaptım ona biliyorsunuz.
Kuzey Kıbrıs'taki seçmenler adanın bir yandan bir mafya ve ahlaksızlık cennetine çevrilirken bir yandan da ahlak adına dincileştirilmesine dayanan AKP-MHP politikalarına tepkilerini ortaya koydular. Şunu da ekleyelim, bu seçimde klasik anlamda sağ ve sol yarışmadı. Kuzey Kıbrıs toplumunda uzun zamandır bunlar belirleyici değil. Ülkenin en güçlü sağ partisi UBP'nin tabanının önemli bir bölümü de CTP'nin adayına oy verdi. Kıbrıslı Türkler oylarıyla Kıbrıs'ı Doğu Akdeniz'de stratejik ama halksız bir toprak parçası olarak görmekte direnen Türkiye'deki kimi çevrelere de biz varız buradayız demiş oldular. Sonuç Türkiye'de farklı tepkilere yol açtı ama bunlardan bir tanesi özellikle dikkat çekiciydi. MHP lideri Devlet Bahçeli seçimlerin iptal edilmesini ve KKTC'nin ilhak edilmesini istedi. Bu açıklamayla demokrasi ve barış hedeflerine ne kadar bağlı olduğunu gösteren ve gol yiyince topunu alıp gitmek isteyen bilge lider Bahçeli'yi ortağı AKP ise yalnız bıraktı. AKP Genel Başkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Fidan seçim sonuçlarının Kıbrıs Türk halkının demokratik olgunluğunu gösterdiği şeklinde açıklamalar yaparak Erhürman'ı tebrik ettiler. AKP ve MHP arasındaki yaklaşım farklılığı aslında birçok konuda izlediğimiz rol paylaşımından öte bir anlam taşımıyor. Bahçeli'nin çıkışı Abdullah Öcalan'la yürütülen sürecin kırılma yarattığı tabanına başka bir düşman veya tehdit yaratarak birleştirmek ve Türkiye'deki kimi ulusalcı çevrelerin Kıbrıs konusundaki kaygıları üzerinden prim yapmaya yönelik bir çaba.
Esas Atatürkçü bizleriz. Çünkü bizler Atatürk'ün çocuklarıyız. Atatürk'ün evlatlarıyız.
AKP ise Kıbrıs gerçeğini bilerek hareket ediyor. O gerçek de şu: Kıbrıs'ta seçimi kazanan Erhürman'ın federatif bir çözümden yana olması adadaki durumu değiştirecek bir gelişme değil. Türk tarafında Kıbrıs'taki çözümün şeklini belirleyebilecek tek aktör Türkiye.
Öte yandan Türkiye'deki Kıbrıs cahili çevrelerin federasyon tezine gösterdikleri tepki de yersiz. Federasyon emperyalizmin pençesindeki Kıbrıs adası için sihirli ve kurtarıcı bir çözüm formülü değil ancak Kıbrıs Rum tarafının istediği şey hiç değil. Türkiye'deki Kıbrıs cahilleri federasyon tezinin Kıbrıs Rum halkı tarafından %70'in üzerinde bir oyla reddedildiğini ya bilmiyor ya da unutturmaya çalışıyorlar. Dünkü seçimleri büyük farkla kazanan Erhürman, çözüm anahtarlarından en az birinin Türkiye'nin elinde bulunduğunun farkında. Kampanya boyunca AKP iktidarını doğrudan karşısına almamaya özen gösteren Erhürman, ilk açıklamalarında da Türkiye ile uyum içinde hareket edeceklerinin altını çizdi.
Türkiye Cumhuriyeti ile istişare içerisinde yürüteceğiz çalışmalarımızı. Elbette böyle olacak.
55 yaşındaki Tufan Erhürman ne Türkiye'nin ne de AKP'nin yabancısı. Üniversite eğitimini ve akademik kariyerini Türkiye'de yürütmüş bir hukuk doçenti. Tufan Erhürman AKP iktidarı döneminde Türkiye'de Adalet Bakanlığı'nın oluşturduğu Kamu Denetçiliği Kanun Tasarısı Komisyonu'nda 4 yıl çalışmış bir hukukçu.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınıza ben de teşekkürlerimi iletiyorum.
Kıbrıs'taki seçimlerin sonucunun gösterdiği bir diğer gerçekse birleşen bir halkın kolay kolay yenilemeyeceği. Kıbrıs Türk halkı 19 Ekim günü seçme ve seçilme hakkını olduğu kadar kimliğini ve kişiliğini de korumakta kararlı olduğunu ortaya koydu. Darısı kuzey komşularının başına.
Buradan mühüre doğru. İstediğiniz adayın karesine basıp katladığınız.